Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, gazoz kapağı, e, daha doğrusu gazoz kapağı değil de biz krem, biz krem tarzı bir şey yapacağız. E, şöyle e, yeni beş yüze beş yüz bir piksel açıyoruz. E, burada da dediğim gibi e, bu yoğunluk olduğu için e, yoğunluğu da beş yüz ayarlayabiliriz. Daha net çıksın diye. Yeni bir tane oluşturduk. Şunları kapatabiliriz. Neyse kalsın onlar. Şimdi e, buna uygun ne oluşturalım? Şöyle bir tane oluşturabiliriz. Ee, bunu da kahverengi seçelim. Şuradan bir, bir kahverengi bulursak, neyse şu şekilde olsun bir. Evet. Bu şekilde olsun. Ee, bunda kaç diyelim? dört yüze dört yüz dersek şöyle daha mantıklı. Bunu da ortaladık, hizaladık arkadaşlar. Ee, bunu yaptıktan sonra şimdi bir üçgen yapacağız. Üçgenimizde e, şöyle poligon yaptığımız zaman buraya otomatik geliyor ya. Sides kısmında e, ne kadar kenar istersek onu yapıyoruz. Bir üç kenar istediğimiz için üç, üç kenar olacak. Şimdi şöyle bir ortalama üçgenimiz olsun. Buna rengini bir değiştirelim. Şu şekilde yapalım. Bunu böyle taşıyalım şuraya. Bu biraz yamuk yumuk oldu. Şöyle geri gelelim. Hatta şunu biraz küçültelim arkadaşlar. Ee, sonra niye küçülttüğümü anlarsınız. Şöyle şunu bir tık ortalayalım. Ee, burada poligon diyoruz. Burada üç aynı şekilde ee, şöyle düz bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bunun rengini de hemen değiştiriyoruz. Biz yeşil yapalım. Yeşil yaptıktan sonra şunu şöyle alacağız. Bunu hemen e, C T R L C, C T R L V. Benim kısa yolum hep bu şekilde olduğu için uğraşmıyorum. Bundan sonra hemen yüz seksen derece transform kısmından e, rotate yüz seksen yapacağız. Şimdi e, C T R L shift kısmından normalde şu ikisini tutup seçiyoruz arkadaşlar. E, ama siz gelip şu kısımdan layer kısmından e, ikisini seçebilirsiniz. Mesela C T R L tek bastığınızda şu path ikisini seçseniz bu ikisi seçilmiş görünüyor. Şimdi bunun üzerinde sağ tıklayıp bunu klonlamamız lazım. E, bunda e, Clone edit kısmından edit clone yapıyoruz. Bu arka planda iki, yani her ikisinin altında da bir üçgen daha vardır. E, bu üçgeni şimdi klonladığımıza göre e, transform e, numeric transform diyoruz. Burada da rotate. Biz rota belirleyeceğiz. otuz altı derecelik bir rota belirledik diyelim. E, otuz altı derecelik bir rota belirlediğimiz gibi geliyor. Şimdi bunları çoğaltmamız lazım. Yine aynı şekilde şu kapatalım şunları. Ee, burada history kısmına geleceğiz. History'de en aşağıda genelde en son kullandığımız en aşağı geliyor. Clone ve transform. C T R L clone ve transform'u ikisini replay yapıp artırıyorum. Bir kere daha tıkladım, artırdım, bir kere daha tıkladım. Yeterli bu şekilde. Şimdi shift, asıl olay burada bitiyormuş arkadaşlar. Shift'e basılı tutup e, pardon ilk önce C T R L A yapıyoruz. C T R L C yapıyoruz. Ondan sonra Shift'e basılı tutup bu ortaya bir kere basıyoruz ve C T R L X yapıyoruz. Bu şekilde kaldıysa sonra tekrar ortasına dokunup Edit kısmına geliyoruz. Edit'ten de Paste Inside. Bunu tıkladığımız an bu şekilde. Şimdi asıl ikinci can alıcı nokta nedir? Ee, bunu tıkladıktan sonra şurada gördüğünüz gibi bir filtreleme yapacağız. Filtrelemede de e, Inner Bevel seçeceğiz. Bir şekilde gördüğünüz gibi oldu. Tekrar bir e, Inner Bevel seçtiğimiz zaman aynı şekilde bir, bir tık daha koyulaştırdım ama ilki daha güzel derseniz de şunu sileceksiniz bu şekilde. Bu kadar arkadaşlar. E, gazoz kapağı ya da işte biskrem e, falan bir şey tarzı denilirse bu şekilde yapılacaktır. E, bu kadar arkadaşlar.